Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Med İmparatorluğu olarak büyümek amacı. Bağımsızlığımızı kazandık arkadaşlar diğer bölümde. Ve Türkiye ve Rusya ile işbirliği yaptık. Arkadaşlar doksan sekiz bizim, dokuz virgül dokuzu onların. Arkadaşlar biliyorsunuz ki araştırma her şeye yetecek kadar önemli. Sonra buradan araştırmaya vergileri, mallar biraz daha. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar İran'la savaşa gireceğiz. Bundan dolayı böyle bir hazırlık yapıyoruz. Arkadaşlar ardı arkası bitmiyor. Türkiye bizimle ilişkileri kesmiş. Neyse acaba? Neyse arkadaşlar kendisi kaybeder. İşte ben, Rusya ve Türkiye müttefik olduk. Şu an elimde beş binlik bir ordu var. yedi bin oldu. Bunu da böyle atarsak tamamdır arkadaşlar. Savaşa hazırlan Rusya ile. Tur sonrasına. Arkadaşlar bana bu bölgeleri vermezse savaş açacağız. Siz öyle düşünün. Yoksa bak sekiz milyon orduyla gireceğiz dedim. Türkiye kabul etmedi ama Rusya kabul etti. Rusya sen açık sularına gemilerini indir. Biz geliyoruz. Rusya ordularını ve İran'la savaşa girdik. Burada yetiştirmeyi unutmayalım. Rusya savaşa katıldı. Türkiye savaşa, evet. Hareketlenme yok.
Arkadaşlar biz ona çağrımızı yaptık. Dedik ki gelin. Gel bize bu toprakları ver, anlaşmayı bozmayalım dedik. Dinlemedi. Dinleseydi keşke yani. Daha iyi olurdu. Buradan başkente inelim. Bunları da buraya alalım. Arkadaşlar Med İmparatorluğu'nun birinci bölümünü yanlışlıkla sildim. Siz affedersiniz. Arkadaşlar bu kalanın büyümesi için her türlü desteğe razıyız. Almanya. Almanyalar. İttifaklarımız olamaz. Ya biz ilişkilerimizi geliştirelim. Fen orduyla geldi. Neyse biz yapacaklarımızı yapıyoruz. Ve on eyalet fethettik. Buradan gemiyle buraya alalım. Farkında değil. Buradan buraya indiriyoruz. Bunu da buraya şart indirdik. Arkadaşlar ordularımız da arkada. Bırakmamız gereken yol. Neyse arkadaşlar barış müzakeresi diyelim. Arkadaşlar kim imzalamadı? Rusya imzalamamak istememiş. Arkadaşlar ben gittikçe büyüyorum. Türkiye savaşa katılmak istemedi. Türkiye bir hakaret edelim. Kaynaklarda eğer eyaletin kaynakları yokmuş. Arkadaşlar Bakü. Arkadaşlar izlemediniz biliyorum ama izlemeniz gereken bir yer, bir şey, videoydu. Yanlışlıkla sildik.
Bakü'den buraya inelim. Ha buraya. Evet şimdi arkadaşlar ben büyüyeceğim. İran'ın hepsini alacağım. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan. Böyle yavaş yavaş seri seri video çekmeye başlayacağız. Ve arkadaşlar bunların hepsi sizin desteklerinizle olur. Yani izlemek istemiyorsanız biliyordum. Arkadaşlar Suudi Arabistan'a ilişkilerimizi geliştirelim. Arkadaşlar biliyordum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.